Fiyatlandırma stratejileri, işletmeler için karar verme rehberi. Fiyatlandırma stratejileri, işletmelerin ürün ve hizmetlerini ne kadar fiyatlandıracaklarına ilişkin önemli kararlar alırken kullandıkları bir dizi yöntem ve yaklaşımı içerir. Bu videoda, fiyatlandırma stratejilerinin ne olduğu, nasıl çalıştığı ve girişimcilerin ürünlerini nasıl fiyatlandırabilecekleri konuları ele alınacaktır. Fiyatlandırma stratejileri, kavram ve türleri. Fiyatlandırma stratejileri nedir? Fiyatlandırma stratejileri, bir işletmenin belirli bir ürün veya hizmet için fiyat belirlerken kullandığı yaklaşımları ve teknikleri ifade eder. Fiyatlandırma stratejilerinin türleri, sabit fiyatlandırma, esnek fiyatlandırma, fiyat marjı stratejileri, penetrasyon fiyatlandırması, fiyat ayarlama stratejileri gibi çeşitli fiyatlandırma stratejileri bulunmaktadır. Fiyatlandırma stratejilerinin uygulanması. Pazar araştırması, işletmeler, fiyatlandırma stratejilerini belirlerken pazar araştırması yaparak rekabeti, talebi ve tüketicilerin fiyat hassasiyetini analiz etmelidir. Maliyet analizi, üretim maliyetleri, dağıtım giderleri, pazarlama harcamaları gibi faktörler dikkate alınarak maliyet analizi yapılmalıdır. Rekabet analizi, rakip fiyatlandırma stratejileri incelenmeli ve işletmenin kendine özgü rekabet avantajları göz önünde bulundurulmalıdır. Girişimciler için fiyatlandırma stratejilerinin önemi. Karlılık, doğru fiyatlandırma stratejileriyle girişimciler karlılık potansiyelini artırabilir ve işletme başarısını sağlayabilir. Rekabet gücü, piyasadaki rekabeti doğru fiyatlandırma stratejileriyle yönetmek, işletmelerin rekabet gücünü artırabilir. Marka imajı, fiyatlandırma stratejileri, marka imajını güçlendirebilir ve tüketicilerin ürün veya hizmeti değerli olarak algılamasını sağlayabilir. Fiyatlandırma stratejilerinin sonuçları ve uygulama. Piyasa tepkisi, doğru fiyatlandırma stratejileri, piyasa tepkisini etkileyebilir ve talep üzerinde belirleyici bir faktör olabilir. Kar artışı, uygun fiyatlandırma stratejileri, kar marjlarını artırabilir ve işletme performansını iyileştirebilir. Sonuç: Fiyatlandırma stratejileri, işletmelerin başarılı bir şekilde rekabet etmeleri ve kar elde etmeleri için kritik öneme sahiptir. Girişimciler, pazar araştırması, maliyet analizi ve rekabet analizi gibi faktörleri dikkate alarak ürünlerini doğru şekilde fiyatlandırmalıdırlar. Doğru fiyatlandırma stratejileriyle işletmelerin rekabet gücü artırılabilir ve uzun vadeli başarı sağlanabilir.